Bir dünya markası Fethiye Ölüdeniz'e hoş geldiniz. Öncelikle sizlere kendimi takdim edeyim. Salih Taşçı, Evergreen Seyahat Acentası yetkilisi ve sahibiyim. Bu programımızın amacı sizlere hem bölgemizde gerçekleştirdiğimiz yurt içi ve yurt dışı tatil aktivitelerini ve acentamızın hizmetlerini tanıtmak. yirmi bir yıldır bölgede hizmet veren bir seyahat acentası olarak yurt içinde Karadeniz, Konya, Kapadokya, Çanakkale, Doğu Akdeniz, Efes, Şirince ve Balkanlar turlarını gerçekleştirmekteyiz. Ayrıca bölgemize gelen özellikle yaz döneminde yerli ve yabancı misafirlerimize başta cip safari faaliyeti olmak üzere A T V safari, at safari, on iki Adalar tekne turları, Kelebekler Vadisi tekne turlarımız, dalış, rafting, Saklıkent ve Dalyan turlarımızı gerçekleştirmekteyiz. Ama bunların en başında Fethiye'nin olmazsa olmazlarından bir tanesi tabii ki yamaç paraşütü ve Babadağ'ın zirvesinden sizleri eşsiz manzara eşliğinde sahile indirerek güzel bir gün yaşamanızı sağlıyoruz. Daha geniş bilgi ve turlarımızla ilgili bütün programlarımızı edinmek üzere sizleri sosyal medya hesaplarımız ve evergreen seyahat acentası nokta com, evergreen turkey nokta com sayfalarını ziyaret etmenizi öneriyoruz. Programımızın amacı öncelikle siz değerli misafirlerimize bölgemizin coğrafi yapısı, tarihi, efsaneleri, tatil aktiviteleri, koyları, kısacası gezilip görülecek tüm güzelliklerini sizlere göstermek, yaşatmak, bir rehber gözüyle ve diliyle bunları tanıtmak ve bölge ekonomisine katkı sağlamak. Evet, Ölüdeniz ve çevresinde yaşayabileceğiniz unutulmaz maceralardan bir tanesi de A T V Safari. Diğer bir adıyla Quad Bike, yani dört tekerli motor turu. Günde üç seans şeklinde gerçekleştirdiğimiz bu turumuza katılmak üzere sizleri otellerinizden servis aracımızla alıyoruz ve hemen Ölüdeniz'in yanı başındaki tarihi Rum köyündeki Kayaköy'deki parkurumuza getirip burada ön bilgilendirmeden sonra konvoy halinde rehber eşliğinde yola çıkıyoruz. Ve bu konvoyumuz Kayaköy'ün içerisinden, ormandan, bütün çalıların, toprak alanların, vahşi yaşamın içerisinden geçerek harika bir gün sonunda sizleri tekrar otellerinize bırakıyoruz. Turlarımızla ilgili daha geniş bilgi ve detayları öğrenmek üzere hem sosyal medya hesaplarımızı hem de tabii ki evergreen seyahat acentası nokta com, evergreen turkey nokta com web sayfalarımızı ziyaret etmenizi öneriyoruz.